Öncelikle nasıl ukulele çalmaya karar verdim bundan bahsetmek istiyorum. Geçen sene ukulele çalma fikri aklımdaydı hep. Ben de dedim ki yani ukulele çalmak bence çok güzel bir şey olmalı. Çünkü sesi olsun, görüntüsü olsun çok güzel bir şey. Ondan öncesinde gitar kursuna gitmiştim. Ve dedim ki e, gitar çalabiliyorsam eğer ukulele de çalabilirim diye düşündüm. Hem daha küçük olması, daha taşınabilme açısından da küçük olmasından dolayı ukulele çalabilirim diye düşündüm. Ukuleleyi aldığım yere gittiğimde söyledim, ben ukulele dair hiçbir şey bilmiyorum. Yeni başlayacağım. Fakat hobi olarak başlayacağımı söyledim. Ve ukulelemi almış oldum. İlk ukulelemi bu şekilde aldım. Ee, şu an neredeyse bir sene olacak. Ve çok mutluyum. Yani aslında severek çalıyorum. Hayatımda bir anda bir şeyleri yapma fikri varken neden yapmayayım dedim. Tam o zamanımdı zaten. Ve bir anda almaya karar verdim. Aldım da hiç pişman da değilim. Çok memnunum ukulelemden. Belki daha sonra başka ukuleleler alırım, bilmiyorum. İnsan bir anda yapmak istediğini yapınca çok mutlu oluyor. Ben de aynı o şekildeydim. Çok mutluydum. Yani yaptığım için hiç pişman değilim bu ani karar. Ben hobi olarak başladım dediğim gibi. Devam ediyorum hala. Arada çalıyorum, arada çalmıyorum ama yani bir şekilde hayatımda olması aslında benim hoşuma gidiyor. Bunun için çaba gösteriyorum elimden geldiğince. Yani sesim olsun, işte çok profesyonel olayım gibi bir derdim yoktu zaten hiçbir zaman. Ee, belki size de fikir olur diye bundan bahsetmek istedim. Şimdi ukulelemin markasından, özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tabii bunları bildiğim kadarıyla bahsedeceğim sizlere. Yani hiç öyle aşırı ukulele biliyorum havasında değilim tabii ki. Kendi öğrendiklerimle, araştırdığım kadarıyla e, öğrendiklerimi söylemek istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ukulelem bu şekilde benim. Küçük tatlış bir rengi var. Ukulelemin markası Cremonia olarak geçiyor. Şu şekilde. İlk ukulelem zaten dediğim gibi hiç bilmeden, hiç araştırmadan aldım. Gerçekten direkt girdim ve hani ukulele alacağım dedim, aldım. Ee, ukulelemin özelliklerine baktım. Model numarası içerisinde şurada yazıyor aslında. Şöyle.
Orada değişik bir şeyler yazıyordu. İlk başta ben de anlamamıştım. Fakat bunu araştırdım ve öğrendim. En sonunda mesela burada yirmi bir yazıyor. yirmi bir inç, yani boyutundan bahsediyor. Bunun boyutları var tabii ki. Benim ukulelem soprano ukulele olarak geçiyor. Yani en küçük boy olarak geçiyor aslında. Mesela R D yazar. Ukulelenin rengidir. Benimki R D olarak geçiyor. Red olarak geçiyor. Onun dışında aramız iyi ukulelemle. Yani seviyorum. İlk ukulelem. Bir de ukulelemin tellerinden bahsetmek istiyorum. Aldığımdan beri hiç değiştirmedim ben tellerini. İsterseniz değiştirebiliyorsunuz. Ee, ama ben memnunum tellerinden. Ayarlarını da nasıl yapıyorum? Bir tane uygulaması var telefonuma indirdiğim. Onunla yapıyorum. Buradan ayarlıyorum mesela. Uygulamada bana gösteriyor işte çok uzak, sesi yakınlaştır gibisinden. Ayarlıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Şuradan ayarlıyorsunuz zaten. Ukulele ile ilgili o kadar çok fikrim yoktu aslında benim. Yavaş yavaş öğrendim. Dediğim gibi böyle olması bence daha iyi yani. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Ee, bildiklerimi aktarmaya çalıştım sizlere. Eğer sevdiyseniz, böyle videolar gelsin isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.